Herkese selamlar. Bugün Etsy'den para kazanma üzerine konuşuyor olacağız arkadaşlar. Son dönemde giderek bu trend aslında artıyor, görüyorsunuzdur. İşte dolar bazlı kazanç, Türkiye'de yaşayıp döviz kazanç elde etmek vesaire konuları üzerine. Ya bu bence çok güzel bir imkan, çok güzel bir trend. Çünkü diğer türlü sadece belli bir yerde sıkışıp kaldığınızda maalesef dünyayı göremiyorsunuz. Yani hem ticaret anlamında söylüyorum bunu, hem de öte yandan aslında yeni pazarlar, yeni para kazanma yolları olduğunu da keşfedemiyorsunuz biraz konfor alanında kaldığınızda. Ha, tabii ki buna maruz kalma, buna mecbur kalma yöntemimiz biraz sıkıntı. Keşke böyle olmasaydı ama öte yandan bu krizde, her krizde olduğu gibi bir fırsat karşımıza çıkardı bence. Etsy de bunun güzel yollarından bir tanesi. Videoyu başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve ne yalan söyleyeyim bu da bizi motive ediyor. Daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi çok kısa Etsy'ye gelelim arkadaşlar. Nedir bu Etsy? Belki siz de görmüşsünüzdür. Özellikle Twitter'da bu ara bayağı karşıma çıkıyor benim de. Etsy aslında bir e-ticaret platformu. Yani bildiğiniz Amazon gibi ya da işte Türkiye'deki Trendyol, Hepsiburada gibi bir sosyal medya, daha sonra e-ticaret platformu. Burada insanlar kendi özellikle yani Etsy'nin kuruluş amacı biraz daha böyle el emeği, göz nuru dediğimiz şeylerin satılmasıydı. İşte el yapımı e, kolyeler ya da işte bu bizim halhal dediğimiz tarz ürünler. Bunlarla başladı mevzu. Ama son birkaç yıldır özellikle Amerika'da bu olay çok daha geniş çevreye yayıldı. Yani özellikle böyle biraz daha mikro ihracat yapan herkes buraya geldi. Nedir mikro ihracat? Yani büyük çaplı değil, böyle işte firmadan firmaya tonlarca şey göndermiyor buradaki insanlar. Ama kendi hallerinde işte yaptıkları bir ürün var ya da bir işte dijital bir ürün var. Yani fiziksel ya da dijital bir ürün var. Bunu satıp kendi hayatlarını geçindiriyorlar freelance olarak. Aslında Etsy giderek buraya yöneldi. Şimdi Türkiye'deki bunun olayı ise tabii ki yaptığımız işin T L bedeli olması ve buna karşılık dolar kazanıyor olmak. Şimdi Amerika'daki insanlar için de Etsy ya da diğer platformlar mantıklı. Niye? Çünkü bir şey yapıyorlar ve bir yan gelir elde ediyorlar. Akşamları bir saat, iki saat uğraşıp bir resim çizip mesela burada satabiliyorlar bunu. Şimdi bunu Amazon'a mesela bu kadar kolay yapamıyorsun. Orada daha teferruatlı işlemleri var bu işin. İşte şirket kurma anlamında ya da işte komisyon biraz daha fazla vesaire anlamında. Öte yandan bütün operasyonel boyut biraz daha zorlayıcı. Yani tam zamanlı bir uğraşı istiyor mesela. Oradaki e-ticaret platformlarının geneli. Ama Etsy biraz daha ya işte günde bir saat takıl, burada işini gör diyebileceğin şeyler. Bunun mesela bir örneği işte bir ürün koyuyorsun oraya, sergiliyorsun. Etsy şunu soruyor sana. Diyor ki sen bunu hemen mi yapacaksın ya da işte bir iki gün içinde mi hazır edeceksin ya da üç beş gün mü, bir hafta mı? Mesela orada seçenekleri söyleyebiliyorsun. Diyorsun ki mesela ben bu ürünü işte yedi günde hazırlayabilirim. Orada Etsy sana bir imkan sağlıyor aslında. Böyle bir konfor alanı açıyor mesela. Ama bu diğer e-ticaret platformlarına olmaz. Örnek veriyorum, Türkiye'deki benim çalıştığım pek çok e-ticaret platformu diyor ki en fazla üç gün, o da diyor maksimum mesela hazır olacak.
Paketlemeye ve sonra diyor bunu göndereceksin. Etsy bunu yedi sekiz günleri çıkartabiliyor mesela. Bu tarz işte biraz daha insanların yan gelir elde edebileceği yerleri sağlıyor. Peki ben burada bölümümü nasıl bağlayabilirim? Yani ben Etsy'de ne yapabilirim? Biraz buna kafa yoralım. Bence arkadaşlar burada ürün tarafında da elbette pek çok şey geliştirilebilir ama ben işin biraz daha, daha sonra fiziksel ürün tarafında bir şeyler geliştirilebilir. Ama ben biraz daha işin dijital ürün tarafındayım. Niye? Çünkü fiziksel üründe çok büyük gideriniz olacak. Özellikle lojistik anlamında. Gümrük vergisi vesaire onlar da tabii ki var. Ama bunun haricinde benim gözüme korkutan açıkçası lojistik maliyeti. Ya bugün buradan en yani bitişimizdeki ülke Yunanistan, Yunanistan'a bir şey göndermeye çalıştığında olay iki yüz eurolara falan çıkıyor. Ya da hani çok daha bir kutu ölçeğinde olsa bile yine elli altmış euroya falan patlıyor yani en kötü olay. E dolayısıyla sen ne kazanacaksın ki zaten elli euro altmış euro her gönderimde verebilirsin. E bu gerçek şey değil. Ama mesela Etsy'deki dijital ürün satabiliyor olma imkanı bence arkadaşlar çok değerli. Ve sizlerin kendi e-posta bültenlerinizi, sizlerin işte efendime söyleyeyim kendi çalışmalarınızı özellikle dijital tarafta yapmanız için bence güzel bir imkan. Şu anda mesela Amerika'da takip ettiğim pek çok böyle sektörel uzman, sadece bu bölüm için söylemiyorum bunu. Hemen her bölümde bu durum geçerli. İnsanlar kendi alanlarıyla ilgili deneyimlerini, fikirlerini, paylaşımlarını her hafta mesela e-posta bülteni yapıyor. Ve bunu pazarlıyor insanlara. İşte haftalık bir dolar, aylık üç dolar, dört dolar vesaire gibi bir fiyatlarla. Şimdi diyeceksiniz ki ben daha öğrenciyim mesela, nasıl böyle bir şey satayım, yani niye alsınlar? Ya da insanlar e-posta bültenine para mı verirler? Şimdi bunlar haklı düşünceler Türkiye pazarında olduğunuz için. Niye? Çünkü Türkiye'de bence her şey gereğinden fazla pahalı. Daha sonra gereğinden fazla ucuz ya da ücretsiz. Doğru tabir bu olacaktır. Yani herhalde bu biraz sosyal medyanın etkisi oldu bizde. Yani sosyal medya hepsi bedava olunca biz her şeyin bedava olması gerektiğini düşünüyoruz. E dolayısıyla her şey karşımıza bedava geliyor. Bugün mesela ben takip ediyorum pek çok böyle sosyal medya platformunu ya da işte pek çok böyle mail bültenini. İnsanlar bayağı bedavaya ürün veriyorlar ve ben anlamıyorum mesela nasıl bunu yapıyorlar diye. Şimdi mesela sosyal medya kanalları bunu yapıyor. Niye? Çünkü büyük bir arkasında güç var, finansal güç var. Reklam geliri var ama daha önemlisi Amerika'da zaten cash flow, nakit akışı çok fazla olduğu için oradaki insanlar dert etmiyor. Yani ben buradan bir sene para kazanmışım, iki sene para kazanmamışım. Onların o kadar da umurunda değil. Ama Türkiye'de hani para akışı bu kadar düşük seviyedeyken insanların ücretsiz bir şey vermesi bana garip geliyor. Ama bir yandan da bu artık mantık haline geldi. Bu bir sistem haline geldi. Ne yapıyor insanlar? Bedava veriyorlar ürünü. İşte ondan sonra bağış toplamaya çalışıyor ya da işte bir takım sponsorlar kovalıyor vesaire. Bu sürdürülebilir değil. O yüzden ne oluyor? Pek çok insan buralara girip yani e-posta bülteni yapıp belki podcast kaydedip iki ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra bırakıyor. Şimdi bunu şu yüzden anlatıyorum. Sizlerin de karşınıza çıkabilecek ihtimallerden bir tanesi bu. Sadece Türkiye pazarına kalırsanız.
Bana mesela pek çok kişi şunu söylüyor. Abi iyi de hani Türkiye pazarında olmuyor. E, olmuyor çünkü Türkiye buna uygun bir pazar değil. Sadece bu bölüm için değil. Bu sistem açısından söylüyorum bunu. Yani e-posta bültenine Türkiye'de aylık elli lira altmış lira verecek insan sayısı çok düşüktür. Parası buna yetiyor yetmiyor değil meselesi mesela. Çok daha zengin de olabilir ama ona böyle bir şeye para veriyor olmak bir çöpe atılan para gibi geliyor. Çünkü yetiştirildiğimiz kültür artık böyle bu hale geldi. O yüzden işte Etsy diyorum arkadaşlar. Çünkü Etsy'de dünyanın dört bir yanına insanlara ulaşabiliyorsunuz. Amerika'daki, ne bileyim işte Kanada'daki, İsveç'teki, Norveç'teki, Japonya'daki dünyanın her tarafından kullanıcısı var bu mecranın. Ve sizler bu yaptıklarınızı, çalışmalarınızı emin olun ki birilerine de duyurabilirsiniz. Ha, aynı noktaya geliyoruz. Yani benim yaptığım işin para, para ederi var mı? Artık arkadaşlar şu dönemde bilgi ekonomisinde yani aslında sizin herhangi bir ürününüzün, hizmetinizin, servisinizin parası sizin ona atfettiğiniz değerle alakalı. Yani siz bir e-posta bültenine aylık elli dolar diyorsanız o elli dolar da bitmiştir. Yani daha fazla insan gelir, daha az insan gelir ayrı konu. Ama siz o ürüne elli dolar diyorsanız ve ona bu değeri biçiyorsanız, üzerine o e-posta bültenine elli dolar olduğunu hak ettiren, bunu layık gördüren muamele yapıyorsanız o parayı çıkartırsınız zaten. Muameleden kastım şu. Ona göre harcama yapmak, ona göre emek vermek, ona göre çaba göstermek. Hem kendinizi hem tasarımı hem işte işin dizaynını, iş geliştirmesini iyileştirmek sürekli olarak. Bunları yaptığınızda emin olun çok sayıda insan, en azından kendi habitatınızda, kendi kitlenizdeki çok sayıda insan o ürüne o parayı verecektir. Peki nasıl para kazanacağım buradan? İşte burada arkadaşlar iki tane konu devreye giriyor. Birincisi Etsy'de reklam çıkabilirsiniz. Bu arada orada bir ürün sergilemenin fiyatı aylık yirmi sent yanlış hatırlamıyorsam. Yani dört lira para veriyorsunuz şu anki kurla. Ee, fena bir durum değil yani sıkıntı değil öyle söyleyeyim. on tane ürün koysun oraya ayrı ayrı kırk lira verirsin, hani çok da dert değil. Ama işte buradaki sıkıntı şurada. Yani bu biraz tabii her e-ticaret platformunun yaptığı bir olay, artık normalleşti o yüzden. Reklam vermiyorsan ön plana çıkamıyorsun. Etsy'de de bu durum böyle. Yani senin o aslında verdiğin dört, aylık dört lira bir ürün için sadece orada var olabilme parası. Ama bu seni ön plana çıkartmıyor. Hatta tam tersi reklam çıkmadığında Etsy geri plana atıyor. E peki ne yapacağım? O zaman karşında iki tane seçenek var. Birincisi ya reklam vereceksin daha ön planda olmak için ve veya reklama para harcamayıp o bütçeyle o zamanla kendine diğer mecralardan kitle edineceksin ki o insanlar affiliate marketing yoluyla gelsinler Etsy'den senin ürününü alsınlar.
Ne demek istiyorum? Mesela Spotify, mesela YouTube, mesela Instagram, mesela Facebook. Buralarda kendi içeriğini üretip ücretsiz bir şekilde kendi kitleni kurduktan sonra onlara dersin ki işte benim şöyle bir ürünüm çıktı, şöyle bir ürün geliştirdim. Buradan alabilirsiniz. Ama burada da şunu yapmamanızı yine öneririm. Yani şunu yapmayın kesinlikle. Bütün her şeyi bedava verdiğinizde o ürünün bir anlamı kalmıyor. O yüzden sosyal medyada içerik paylaşırken mümkün olduğunca sizin aslında öte yandan bir yandan da satışçı olduğunuzu insanlara hissettirin. Satışçıdan kastım işiniz bu olmayabilir. Ama bir ürün geliştirdiğinizi ve bunu insanlara satmayı istediğinizi hissettirin mutlaka. Çünkü diğer türlü şu oluyor. Ya işte bedavaydı, bu da şımardı. Hayır abi, yani bu yaptığın işin bir karşılığı olacak sonuçta. Yani sen işte yirmi yaşlarındaki bir insan olarak, araştırmacı, meraklı bir insan olarak bu yaptıklarının bir karşılığını almalısın. Öğrenciyken bu kadar para istenir mi? Vallahi istenir bence. Çünkü artık bilgiden daha önemli olan o bilgiyi pazarlayabilmek. Sen bilgiyi pazarlayabiliyorsan hak ediyorsundur. Ha ben bilgi üretiyorum. Bence bir anlamı yok. Sadece bence değil. Dünyada da böyle bir sıkıntı var. Yani şöyle bir örnek vereyim. Geçen mesela bir makale okudum. Konu konuyu açacağım. Hakikaten bence ilgili bunlar her biri birbiriyle. Geçen mesela bir makale okuyordum. Japon sitesi yanlış hatırlamıyorsam. Japon e, akademik makale sitesinde e, tarımın böyle geleceği üzerine bir makaleye denk geldim. Hakikaten çok böyle birikimli bir insan yazmış. Yanlış ismini bilmiyorum açıkçası. Şu an uydurmayayım bir yandan da. E, çok güzel bir makaleydi ve bilgilendiriciydi. Toplam okuma sayısı yazıyor kenarda. on iki on üç falan böyle bir şeydi. Benden sonra on üç oldu galiba işte. Ya mesela bu saçmalık. Yani o kadar birikim vaat eden, o kadar çok şey katan bir yazı on üç okuma alabiliyor mesela. Çünkü insanların önem verdiği şey arkadaşlar artık bilgiden ziyade bilgiyi yorumlayabilmek. O bilgiyi onlara nasıl pazarlayabildiğin. Bu pazarlamak olumsuz algılanıyor pek çok yerde. Hayır değil. Pazarlama becerisi sizin bir şeyi insanlara daha anlaşılabilir olmasını sağlamanızı aslında yol açar. Böyle bir imkan bizlere getirir. Dolayısıyla mutlaka ne yapıyorsunuz yapın, ne geliştiriyorsanız geliştirin. E-posta anlamında, bülten anlamında ya da diğer konular anlamında mutlaka arkadaşlar bu işin pazarlamasına da kafa yormaya çalışın derim. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer burada takılmadığınız, işte şunu eksik gördüm dediğiniz noktalar varsa mutlaka belirtin. Çünkü olabilir. Biz de bir şeyleri gözden kaçırmış olabiliriz. Böylece sizlerin sayesinde görmüş oluruz eksik kaldığımız kısımları da. Bunun tam tersi olarak da elbette eğer böyle güzel gördüğünüz, size ilham veren şeyler varsa onları da mutlaka belirtin ki biz de böylece görmüş olalım neyi doğru yaptığımızda. Bu da yine bizi aynı şekilde bir sonraki çalışmada farklı bir noktaya taşıyacaktır zihinsel anlamda. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Önümüzdeki sunumlarda, slaytlarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.